Hepinize merhabalar. Afiyet bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu anda karşınızda Türkiye'de ilk kez gördüğüm bir içecek var. Ee, dünya üzerinde de vardır diye tahmin ediyorum. What the Fanta demişler. What the fuck'la espri olabilir bu. E, karışık aromalı gazoz diyor. Gizli tadı tahmin et yazıyor şurada. Görünüyor mu bilmiyorum. Gizli tadı tahmin et yazıyor. Gazlı. Ya koku ne biliyorsunuz mu? Viva diye bir şeker vardı eskiden. Şimdi fotoğrafını da koyarım şuraya bir yere. Evet, koku o. Koku şimdi tadına bakalım. Ama bundan içmeyeceğim canlarım çünkü buz her şeyin tadını değiştirir. İlk kez tadına bakacağımız şeyler de genelde ufak, şöyle ufak bir bardak kullanırsanız daha iyi olur. Şöyle birazcık koyalım. Görüntü şey gibi, bu Sambucol diye bir vitamin var ya, ona biraz benziyor. Tadını çok merak ediyorum, içelim bakalım. Bir şey söyleyeyim mi size? Çok az şekerli bir şey ha. Bakın buzsuz içtim. Normal. Az şekerli. Gerçekten şekeri çok az. Deneyebilirsiniz ya canlar. Deneyebilirsiniz. Bence fena değil. Beğendim. Bir de bundan sonra mavi bir içecek var. Pepsi'nin, onu tadacağım. Onu da söyleyeceğim canlarım. Video bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.